Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Herobrine nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar e, Herobrine nasıl yapılır diye bir video atmıştım. Onda yanlış avatarı yapmışım. Arkadaşlar, şimdi o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak şöyle bir Steve'i silelim. Karakter oluştura tıklayacağız. Bilmeyenler için, Steve yapmayı bilmeyenler için. Karakter oluşturdan tür seç diyor arkadaşlar. Karakter listemden seç diyoruz. Ondan sonra buradan Steve'i seçiyoruz. Seç dedikten sonra arkadaşlar, bakın burada bir tane gö- gövde var, bir de tarz var arkadaşlar. Gövdeye tıklıyoruz. Sonra gözlere tıklıyoruz. Bakın şurada e, gözle pa- palet ve fırça var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Ardından da göz rengimizi beyaz ayarlıyoruz arkadaşlar. Karakterimiz Herobrine olmuş oluyor.